Merhaba arkadaşlar. Bugün size kanalımdan biraz bahsedeceğim. Kanalımın ismi Deney Tüneli. Sizlere ailenizle, çocuklarınızla birlikte yapabileceğiniz basit, eğlenceli deneyler çekmeye çalışacağım. Bugünkü deneyimizin ismi solunum maketi yapacağız. Ee, tabii bizim için de çok önemli olan nefes alıp vermemizi sağlayan akciğerlerimizi, diyafram kasımızı öğreneceğiz. Solunum maketi deneyimizde malzemelerimiz iki tane pipet, iki balon, bir bant, eldiven, oyun hamuru, yarısını kestiğim pet şişe ve makas. Şimdi deneyimize başlayalım. İlk önce balonları pipetlere geçirip sabitleyeceğiz. Şimdi iki pipeti birbirine sabitleyeceğiz yine bantla. Ve akciğerlerimiz hazır. Şimdi ikinci aşamamıza geçiyoruz. Şişemizi akciğerlerimizi geçirip oyun hamuruyla ağzını sabitleyeceğim. Hiç hava almaması gerekiyor. Şimdi ağzını hiç hava almayacak şekilde kapladık. En son olarak diyafram görevi gören eldivenimizi altına takıp bantla kaymamasını sağlayacağız. Evet, solunum maketimiz hazır. Şimdi deneyelim. Diyaframı yani eldivenimizi aşağıya çektikçe akciğerler hava doluyor ve şişiyor. Yani diyaframın hacmi artıp basınç azalıyor. Düşen basınç sebebiyle ise akciğerler dışarıdan yani şuradan hava alabiliyorlar. Diyafram kası nefes alıp vermemizi sağlayan çok önemli bir organımızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.